Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün sizlerle ilk defa uzak bir markete gideceğim A101'e.
tek başımıza A101'e gidiyoruz şimdi ama ve elimizde
Şu an arkadaşlar bu arada bizim bu neyle çekiyoruz derseniz bizim yani de yeni almadık arkadaşlar.
telefonumuz oldu. Anneannemin
Anneannemin eski telefonu bu. Biz bunu kullanıyoruz bazen bir
video çekmek için sadece bunu kullanacağız.
Bazen de işte aramak için bir yerde falan.
Görüşmek için, aramak için ve tek başımıza başka bir yerlere gitmek için.
Evet, şu an gidiyoruz, bakalım ne olacak. Şimdi şuradan bir döneceğiz.
Bu arada arkadaşlar
Hemen göstereceğim size. Böyle gidiyorum. Gidiyoruz bakalım nereye bu?
ay çok eğlenceli ama gerçekten bayağı bir heyecanlı.
Evet, para da burada.
Şimdi kuşlar sağa solumuza bakmamız lazım.
Dikkatli bir şekilde gidiyoruz.
Şöyle araba gelirse annem de diyor ki arkadaşlar video çekeceğiz yani. Kendinizi ezdirmeyin, tamam mı, video çekiyorum diye. Ve biz de yani o arada yoldan geçerken size bakmayacağımız için ezdirmeyeceğiz. Ayrıca oradan görünmüyor ama şu dönme kavşağı görünüyor. Sonra geçeceğiz.
Çok da uzak değil aslında. Ben de gidebilirim ama telefonsuz işte gidemem.
Arkadaşlar burada tam şu yukarıda yaşayan benim birinci sınıfta servis arkadaşım var. Adı da Göksu. Bunun kanalı var. Göksu Korkmaz mı? Evet, öyle bir şey.
Öyle bir şeydi ama tam da hatırlamıyorum.
Öyle bir şey var işte. Yalnız bekle, araba geliyor. Hızlı geçelim. Şimdi
Gibi.
Manav marketten almayalım. A101'den alalım. Evet, A101'den alalım. Manav marketten almayalım. Ben tutayım ya.
Hayır.
Ben de sıraydı ya.
Beni de göster. Diğerini de tutup göster.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şu an işte önce biz karşıya geçelim mi?
Tamam geçelim. Şu arabalar geçsin ya.
Evet arkadaşlar durdurdum karşıya geçerken. Şimdi birazdan A101'e gideceğiz. O yüzden durduracağım arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi giriyoruz. Çöpçü var. İğrenç kokuyor. Neyse gidiyoruz arkadaşlar.